Tamam. Acil bir durum olduğunda hastanede misiniz? Evet. Çok halsiz uyuyor. Teşekkür ederim. Ararım, iyi geceler.
Efendim?
Alo. Kader'le görüşebilir miyim?
Bir saniye.
Bak, bu altı madde çok önemli, tamam mı?
E şimdi biz yükseliş dönemini bitirdik. Sırada alçalış mı var?
Sallama lan. Yok öyle bir şey. Sen şimdi bununla ilgili testi çöz, sonra sana kimya notlarını anlatacağım.
Kader. Annen arıyor. Yani sesini benzettim ama o herhalde.
Kader yok de, uyuyormuş de. Kader gitme. Konuşma şu kadına lütfen. Ya Kader! Kader gitme diyorum. Neden anlamıyorsun? Bu kadın seni üzüyor işte Kader. Ya bir kere laf dinle be.
Uyuyacağım ben. Kalanları yarın çalışırız.
Alo. Kader oradasın biliyorum. Lütfen kapatma.
Ben Songül. Biliyor musun az önce telefonu kapatıp gitti Kader. Ya artık sen arama ya, arama. Nasıl bir annesin anlamıyorum ki. Ne analığından fayda var ne de başka bir şey. Eğer senin birazcık vicdanın varsa bencillik yapmak için bundan sonra Kader'i arama, tamam mı?
Lütfen ona söyler misin? Yalvarıyorum. Derin ölüyor. Onu benim kızım olarak görmesin. Küçük bir kızın yardıma ihtiyacı var. Lütfen söyle ona. Yalvarıyorum. Söyleyecek misin?
Ne oldu? E kadın zırıl zırıl ağlıyordu. Çocuğu ölüyormuş.
Ona da yazık. Annesinin hatasının bedelini ödüyor. O çocuğun ne suçu var?
E Kader'in ne suçu var Eylül? Hem bunca olaydan sonra ben ona gidip iyiliğini ver nasıl diyeyim?
Diyemezsin.
Ne yapacağız anasını satayım ya?